Sevgili Kahramanmaraşlılar, değerli edeler, sevgili kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Gençlerimizle buluştuğumuz programdaki Maraşlı bir evladımızın daveti üzerine en kısa sürede sizlerle bir araya gelme sözü vermiştim. İşte sözümüzü tuttuk ve bugün bir kez daha burada kahramanlığın kitabını yazan Maraş'tayız. İnşallah enflasyonu da en kısa sürede kontrol altına alarak raflardaki, tezgahlardaki, etiketlerdeki fahiş fiyat artışlarının da önüne geçeceğiz. Hem maliyetlerdeki yükselişte hem fırsatçılarla mücadele ederek milletimizin refah seviyesini daha da yukarılara taşıyacağız. Türkiye'yi yokların ve yoksulların ülkesi olmaktan biz kurtardık. Bugünkü sıkıntıları da yine biz çözeceğiz. Her bir insanımızın derdiyle dertlenmek boynumuzun borcudur. Emin olun, bizden başka da sizlerin dertleriyle dertlenip bunlara çareler üretecek, çözümler getirecek başka kimse yok. Çünkü biz bu millete efendi değil, hizmetkar olmaya geldik. Bu yolda eksiğimiz varsa tamamlarız. Hatamız varsa düzeltiriz. Ama Allah'ın izniyle Türkiye'yi iki bin yirmi üç hedeflerine ulaştırmadan son nefesimizi vermeyiz. Büyük güçlü Türkiye'yi adım adım inşa etme vaktidir. Kahramanmaraşların on dokuz yıldır girdiğimiz her mücadelede olduğu gibi iki bin yirmi üç imtihanından da yanımızda yer alacağına yürekten inanıyorum. Türkiye'nin en önemli özelliği farklı alanlardaki mücadeleleri aynı anda yürütebilme kabiliyetidir. Biliyorsunuz dünya bir süredir koronavirüs salgınının yol açtığı sıkıntılarla boğuşuyor. Pek çok ülke bu kriz karşısında ne yapacağını bilemez halde sağa sola yalpalarken biz hem sağlık alanında hem de diğer alanlarda başarılı bir yönetim sergiledik. Kahramanmaraş'a kazandırdığımız toplam yatırım bedeli ne biliyor musunuz? bir milyar yedi yüz otuz dört milyon lirayı bulan yüz beş eseri toplu açılış töreniyle yapıyoruz.
Eğitimde toplam yüz elli altı dersliğe sahip altı okulun, beş yüz altmış yatak kapasiteli pansiyonun ve bir spor salonunun resmi açılışını bugün buradan gerçekleştiriyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın inşa ettiği bin beş yüz kişilik yurdu da bu vesileyle resmen hizmete açıyoruz. TOKİ'nin inşa ettiği Dulkadiroğlu'ndaki altı yüz yirmi dört konutun, ticaret merkezinin, caminin, altyapı ve çevre düzenlemelerinin açılışını da buradan yapıyoruz. Aynı şekilde yine Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızca tamamlanan Millet Bahçesi'ni, elli altı kilometrelik kanalizasyon inşaatını, çeşitli hizmet binalarını, ileri biyolojik arıtma tesisini, yolların asfaltlanması işlerini de resmen hizmete alıyoruz. D S İ'nin yaptığı beş dervişli göleti ve sulamasının açılışını da buradan gerçekleştiriyoruz. Adalet Bakanlığımızca yapılan Elbistan Adalet Sarayı'nı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızca yapılan engelsiz yaşam bakım, gündüz bakım ve aile danışma merkezlerini hizmete sunuyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın desteğiyle yapılan Altınşehir Kuyumculuk İhtisas Küçük Sanayi Sitesi Altın ve Mücevher Merkezi ile Tasarım ve Modelleme Merkezi'ni de hizmete açıyoruz. Tüm kapasiteye ulaştığında yedi bin kişiyi istihdam edecek bu sanayi sitesi Kahramanmaraş'ı altın işlemeciliğinde ülkemizin en önemli merkezlerinden biri haline getirecektir. Değerli kardeşlerim, bugün Afşin Ashab-ı Keyf Camii Külliyesi ve Merkez Mağaralı Camii'nin restorasyon işleriyle Zekeriya Tanrıverdi Camii Külliyesi'nin de açılışlarını yapıyoruz. Özel sektörümüzün şehrimize kazandırdığı yüzü yoğun bakımdan oluşan üç yüz yataklı hastane ile üç adet sanayi tesisinin resmi açılışlarını da buradan gerçekleştiriyoruz. Bunların yanı sıra büyükşehir ve ilçe belediyelerimiz tarafından şehrimize kazandırılan dört yüz altmış altı milyon lira yatırım bedeline sahip pek çok eser ve hizmet var.
Kardeşlerim, bunların resmi açılışlarını da buradan yapıyoruz. Tüm bu eser ve hizmetlerin Kahramanmaraş'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. Son on dokuz yılda Kahramanmaraş'a ne kadar yatırım yaptık biliyor musunuz? otuz sekiz katrilyon lira tutarında yatırım yaptık. Tüm eserler Kahramanmaraş'ımıza, kahramanlarımıza hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah! Bismillah.